Kayseriolay.com Kayseri'nin haber merkezi.
Ama onun üstüne limon da
Akşamüstü uğrarsan ne ne olur. Şimdi yok olsa da şimdi yok sulanmış hiç çok hiç.
Şu an bizim aktif olarak üretimini yaptığımız tandır ekmeği ve yufkamız var. Yufka üretimi yapıyoruz. İlçe kadınları daha çok kendilerine güven kazandılar. Bir şeyleri üretince karşılığını alabileceklerinin farkına vardılar.
Güzel bir katkısı oldu bayanlarımıza. Şu anda gayet memnun olarak devam ediyoruz inşallah. İlerideki hedeflerimiz bizim mahallelerimizde olan ürünlerin tanıtımını yapabilmek. Şu an sadece şu anki başlangıcımız bizim tandır ekmeği ve yufkayla başladı. Ama sumağımız işte silahtar sumağı olarak geçiyor. Sumağımız, oranın pekmezi, coğrafi işaretlerini almaya çalışıyoruz. Onlar, küçük bir kafeteryamız var şu an. Oranın işleme katılması. Böyle hani aktivasyonumuzu hani üretim alanlarımızı genişletmek kısaca. Kadınlara benim en büyük mesajım şu an kendilerine güvensinler ve yapabileceklerine gerçekten inansınlar. Çünkü devletimizin özellikle de bizim Kayseri ili olarak valimizin bize çok büyük bir katkısı ve desteği var. Bunu değerlendirsinler diyorum yani. Ben güveniyorum, olabileceğine de inanıyorum.
Kayseriolay.com, Kayseri'nin haber merkezi.